Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Ve yine size evimden doğal saunadan sesleniyorum. Daha önce birkaç kere Instagram canlı yayınlarında da belirttim. Instagram'da haftada bir genellikle canlı yayın yapıyoruz soru cevap şeklinde. Çok keyifli oluyor. Yani evim benim yazın doğal sauna. Hiç spa'ya falan gitmeye gerek yok. Bana gelin. Hem terleyelim hem bilgilenelim. Yani o kadar kötü ki. Sinirden gülüyorum ya, yapacak bir şey yok. Kışın hiç şey yok. Ne denir? Kışın kalorifer bile yakmam. Yazın perişanım ama çok kötü ya. Ya ev dışarıdan 10 derece falan daha sıcak yani. Yanımda hemen şurada klima var. Portatif klima falan. O şekilde idare etmeye çalışıyorum. Bu arada şunu da belirteyim ya, birçok arkadaşım diyor ki yani hani aşağıda mı okumuyorlar bilmiyorum. Instagram'ın ne ya, her videoda yazıyor zaten. Bir.Ekonomist. Eğer ki takip etmek isterseniz orada ben güzel hikayeler paylaşıyorum. Günlük hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Çok keyifli oluyor. Gelmek isteyenleri bekleriz. Geçenlerde biliyorsunuz bir seriye başladım. Borsada Mantık diye. Onun için bugün ya dediğim gibi onu bir seri halinde yapacağım. Bugün ikinci kısmından bahsedeceğiz ve her videoda biraz daha derine ineceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak genel bir kanı var borsada. Bu da nedir? İşte borsada köşeyi dönerim. Şu olur, bu olur. Yüzde işte bir kere şunu belirtelim. Borsa kısa dönemde köşeyi dönme mekanizması değildir. Köşeyi dönme bölümü değildir. Tam tersine bunu yapanlar para kaybedenlerdir. Şöyle ki ya, daha doğrusu bu hevesle gelenler para kaybedenlerdir. Ne dedik? Kısa dönemde borsa bir nasıl diyeyim, duygularla hareket eden bir mekanizmayken uzun dönemde ekonominin aynasıdır. Yani uzun dönemde baktığınızda bir firmanın geliri 10 kat arttıysa 10 senede yüksek ihtimal hisse senedi de 10 kat civarı bir artış gösterir. Ha, kısa dönemde iner çıkar, hatta benim bir hissem var şu an. <laughs> Ya arkadaşlar bütün analizlerini ben yaptım. Dolayısıyla hiçbir korkum, çekincem yok. Hisse çok iyi işte %13-14 kârdaydım. 3 günde %17 düştü. Haber yok. Hiçbir şey yok. %17 düştü. Bari dedik düştü biraz dursun da <laughs> ekleme yapalım daha. Çünkü yani o uzun dönem tuttuğum bir hisse çok önemsemiyorum kısa kısa dönem hareketleri. Dolayısıyla gerçekçi olmakta fayda var. Yani önümde not tuttum bu sefer. Çünkü bu serileri ben çok önemsiyorum. Beklentilerimizde gerçekçi olalım. Mesela şey çok saçma. Çok duyuyorum bunu. Ahmet %300 yaptı, ben de yapabilirim. Hurra bir hisseye giriyor. Şimdi zaten Ahmet onu yaptıysa ve Ahmet bunu yaptığını sana söylüyorsa zaten o hissedeki hareket bitmiştir zaten. Onu unutalım. Ondan sonra işte kriptoda bilmem kim 10 katını aldı, ben de almalıyım. Öyle olmuyor o işler. Çünkü bakın bizde bir laf var. Haber sokağa düştüğü anda o hareket, o piyasadan çık derler. Neden de kripto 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 bana son işte Ocak Şubat aylarında ya belki 10 kişi mesaj attı.
Aylardır selam vermeyen insanlar, ya baba ne haber sen borsacıydın, evet şu kripto ne olur filan. Dedim ki ya uzak durun yani. Sonuç ne oldu? %50 düştü hepsi. En az %50 düştü. Anlatabiliyor muyum? Haber zaten sokağa düştüyse o trend bitmiştir. Dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Şeye sakın hani borsada tek rakip sizsiniz. Kimseyle kendinizi mukayese etmeyin. Yani bu şuna benziyor. Ahmet Loto'dan para tutturdu. O yaptıysa ben de yaparım. Efendime söyleyeyim evimi arabamı satayım, lotoya basayım hepsini. Ahmet yaptı ben de yaparım. Böyle olmaz. O bir yani Ahmet bilinçliyse zaten size de anlatır yakın arkadaşsanız. Eğer Ahmet bilinçsizse hasbelkader tutturmuştur. Onun da size bir faydası olmaz. O yaptı ben de yaparım diye bir şey yok. Çok duyuyorum çünkü bunları. Ona çok dikkat edin. Ve arkadaşlar başka bir gene beklentilerle ilgili bir, gene beklentileri gerçekçi tutmakla ilgili bir konudan bahsedeceğim. Ekonomide arkadaşlar evreler vardır. Aynen insan hayatı gibi. Doğma, embriyonik stage deriz, embriyonik aşama, büyüme, gelişme, olgunluk ve çöküş. Şimdi nedir bu mesela? Doğma, embriyonik aşama dediğimiz işte firmalar ilk bu startuplar yeni başladıklarında. İşte atıyorum 100 tanesi yola çıkar, açılır. İşte 60 tanesi bir sonraki aşamaya geçer. Öyle öyle devam eder. Sonra gelişme aşamasında bu sefer rekabet artar. Diğer firmalar bakar, aa burada para var, onlar da gelir. Hemen bir örnek vereyim. Uber. Biliyorsunuz bir dönem Uber tekti işte bu aplikasyondan, telefondan taksi çağırma ilk Uber'deydi. 2-3 sene öncesine kadar. Şimdi öyle 50 tane firma var. Değil mi? Ondan sonra olgunluk aşamasında ise şimdi bu artık zurnanın zırt dediği yerdir yani. Bu aşamada o seviyeye kadar gelebilenler zaten piyasa payını almıştır. Malını üreticiye satmıştır. Pardon, tüketiciye satmıştır ve bir aşamaya gelmiştir. Bu noktada artık bir yenilik gerekir. Eğer o yenilik gelmezse çöküş başlar çünkü. Yani şöyle düşünelim. Aklıma o geldi diye söylüyorum. Mesela BlackBerry telefonlar vardı. Bundan ben yüksek lisans yaparken herkese çıt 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 BlackBerry vardı böyle. iPhone'la falan kapışıyordu. Silindi gitti. Nokia vardı. Ortada yok artık. Yenileyemediler kendilerini. Onlar belli bir piyasa payına ulaştı. Çöküş başladı. Sonra Nokia bir geri gelmeye çalıştı filan. Şey yaptı. Bir yeni renkli ekran telefonlar çıkardı filan. Ne oldu sonradan bilmiyorum. Hani o olgunluğa geldi mi artık o bir hani hisse olarak bekleme sürecine geçer. Orada artık yeni pazar payı almak gerekir. Yeni bir şey üretmek gerekir. Eğer onu yapamazsa zaten çöküş başlar. Şimdi bunu neden anlattım? Geçenlerde bir arkadaşım mesaj attı bana. Instagram'dan gene. Instagram'dan herkese bir bir ilgileniyorum arkadaşlar. Herkese sohbet ediyorum. Güzel dostluklar da kurduk orada. Güzel bir grubumuz var. Dediğim gibi yani kim olursan ol, kendini geliştirmek istiyorsan, bilimi istiyorsan gel, kapımız açık.
Bir arkadaşım yazdı. Ya dedi abi dedi şu hisseyi aldım gitmiyor şudur budur rezil oldum falan. Lan ne, hangi hisse? Ama nasıl saydırıyor ya? Bana makale yazmış direkt yani. <laughs> Öyle yazınca da merak ettim, okudum bir de ben de. Saydırmış da saydırmış. Ya dedim bu hangi hisse bakayım? Bir hani ben hisse, bu arada hisse konusunda da ya hep soruyorlar. Ben şey yapamam. Tavsiyede bulunamam. Dedim ki bu hangi hisse ya? Adını söyledi bana. Çok da bilinen bir hisse. Açtım baktım. Son 5 yılda arkadaşlar hisse %400 gitmiş. Bu seviyede, bu süreçte bizim borsamız %100 gitmiş. Yani piyasanın çok çok daha üstün bir performans sergilemiş hisse. Arkadaş ne yapıyor? <laughs> Saydırıyor. Aa ben para kazanamadım şudur budur. Yani biraz şunu da düşünmekte fayda var. Şimdi ne olmuş demek ki bu hisse? Ki ben araştırdım da adını veremem de. 2016 yılında yeni bir ürün yelpazesine başlamış. Müthiş bir yükseliş başlamış. Ondan sonra %400 yapmış. Şu an dinlenme aşamasında hisse. Yani ne bekliyoruz ki? Girip de bu hisse her dakika ne yapacak? Her yıl %100 mü yapacak yani? Yani öyle yapan 100 tane de bir tane var. Ona da hatta bir tane aklıma geliyor. Cesaret edip ben giremem mesela. Yani o bir düzelme yerse onun işi çok zor olabilir. Yani gerçekçi olalım ve ekonomik aşamaları unutmayalım. Doğma, embriyonik aşama, büyüme, gelişme, olgunluk ve çöküş veya kendini yenileme. O yüzden de hep diyorum ki zaten geleceği olan hisselere bakın. Bakın size tek bir şey söyleyeceğim. Sizin hakikaten 10 yanlışınızın 8'ini falan düzeltir bu. Tek bir soru. Bir hisse alacaksınız değil mi? Bunu almadan önce kendinize sadece şu soruyu soracaksınız. Ya bu hisseyi ne yükseltir? Ne yükseltir? Eğer ki bu soruya cevap veremiyorsanız kumar oynuyorsunuzdur. Ve kumar oynuyorsanız da kaybettiğinizde şikayet etme hakkınız yoktur. Çünkü kumarda genelde kasa kazanır. Bu kadar basit. Hiçbir şey ne dedim? Bak bütün dediklerim eğer videolarımı izliyorsanız nokta nokta birleşiyor. Her bir videoda ne dedim? Bildiğiniz hisselerden vazgeçmeyin dedim. Sonradan geleceği olacak sektörlere bakın dedim. Değil mi? Gelecek nerede? Ve şimdi ne diyorum? Bir hisseyi alacaksınız. O al butonuna basmadan önce herkes için telefondan yapıyor işlemleri. Kendinize şu soruyu sorun. Bu hisseyi ne yükseltir? Eğer bir cevabınız yoksa kumar oynuyorsunuzdur ve yani bir olur iki olur. Üçüncüde sizi bir yakalar. İlk iki de kazandığınızın fazlasını sizden geri alır. Dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun devamında da bir de arkadaşlar ben size özellikle bu kısmen şimdi day trade yapanlar günlük sabah al akşam sat. Valla onlar bu sorunun cevabı bende değil. Yani dünyada bile <laughs> bir avuç insanda vardır. İstatistiksel olarak %95'in kaybettiği bir trade biçimidir çünkü. Ama kısa ve orta dönem işlem yapanlardaki uzun dönemde bile bu faydalanabilir. Onlar için size bir strateji vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ben buna kafes teorisi diyorum. Adını ben koydum. Ha, bilinmedik hiç böyle bir yeni bir teori falan değil de ben böyle akılda kalıcı isimler hoşuma gidiyor.
Bir hisse aldınız, alacaksınız 10 lira. Hedefiniz neresi? 13 lira. Peki nereye kadar düşüşe direnebilirsiniz? Diyelim ki 9 liraya. Yani ben %10 kaybı göze alıyorum, karşılığında %30 kazanç alacağım, değil mi? 10 liraya hisseyi zaten eğer ki daha önceki, daha zannedersem ilk videolarımdan birinde söylemiştim. Eğer ki zaten risk ödül oranı, kazanç kayıp oranı 3'e 1 değilse girmeyin zaten. Yani mesela hisse 10 liraysa sizin görebileceğiniz, gidebileceğiniz nokta 11 iken düşebileceği noktada 9'sa alsa iki tarafta da %10 riskiniz var. Dolayısıyla bu sizi yorar. Burada risk çok fazladır. %50 kaybetme şansınız vardır. Ancak dediğim şekilde en az 3'e 1 bir oran varsa, yani 10 liralık hissenin ben 13'e gidebileceğini görüyorsam ve buna karşı olarak da gidebileceği minimum nokta 9'sa ben 9'a stop loss koyabiliyorsam o zaman her iki işlemden birinde bile doğru çıksam ben kazanırım, değil mi? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hisse 10 lira aldınız, almayı planlıyorsunuz. Peki minimum gördüğünüz dip neresi? 9 lira diyelim. Çok güzel. Zirve peki hani hedef fiyat neresi? 13. Hemen arkadaşlar orada kafes teorisi diyorum ben buna. 10 lira. 9 liraya hemen stop loss'u koydunuz. 13 lirada hedefimiz değil mi? Tık hisse 11'e çıktı. Hemen bir tık stop loss'unuzu yukarı çekebilirsiniz 9.5'a. Eğer isterseniz hani o biraz ikinci aşama biraz daha riskli. Çünkü 13 hani 13'e 13.5'a çekerseniz de ya gelmezse oraya, değil mi? 13 ya ben mesela daha güvenli olanı söyleyeyim, 13'te duruyor. Kafes teorisi. Hisse fiyatı araya aldınız. Hisse 11'e çıktı. Tak stop loss'u 10'a alın. Oradan mesela biraz daha gitti. Biraz daha biraz daha diye diye daraltın yani. Hissenin hareket edebileceği alanı daraltın. Buna bağlı olarak da ne olur? Yani en kötü ihtimal riskinizi minimize edersiniz. Değil mi? Veya da yani direkt kafeste bırakın. Kafeste bırakın. Bu sayede hiç değilse kaybedebileceğiniz noktayı bilirsiniz. Ama şunu da unutmayın. Stop loss demek o hissenin o fiyattan satılacağı anlamına gelmiyor. Siz şimdi 9'a stop loss koyarsınız. Hisse bir açar 8 liradan, 8 liradan satar. Stop loss hiçbir zaman için satış fiyatını garanti etmez. Stop loss arkadaşlar o noktaya geldiğindeki en yakın ve o noktayı geçtikten sonraki en yakın noktada satar. Bir satış gelir o anda 8.80'den gider. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o konuda da bilgili olmakta, dikkatli olmakta fayda var diyorum ve bu kafes teorisini iyi bir düşünün. Çünkü ya mesela geçenlerde bir arkadaşımla konuştum. Diyor ki işte bir hisse vardı diyor. Bilmem işte X lira kaybettim. Çok güzel, güzel değil de neyse. Ne yaptı? Hisse batmış, iflas etmiş.
Ya iyi de peki mesela stop loss koysam bu olur muydu? Yani ha şunu da belirteyim. Şunu da belirteyim. Stop loss'u koyacaksınız. Bak çok ne söylüyorum. Stop loss'u koyacaksınız. Stop loss'unuza dokunacak, size sattıracak, tık geri yükselecek. O defalarca kez olacak bu olay. Veya 13 lira, 15 lira neyse hedef fiyatınız var. Hedef fiyatınıza gelecek. Aa lan gitmez diyeceksiniz. Satacaksınız, 25'e fırlayacak oradan. Bunlar olacak. Ve ben bunları istemiyorum derseniz ben de size başka bir uğraş bulun. Borsayla uğraşmayın derim. Çünkü bu işin yapısında var bu. En altı en üstü kimse bilemez. Yani yeri gelecek sizi panikletip sattırıp anında geri dönecek. Daha yakınlarda benim başıma geldi. Bu oluyor. Bu işin yapısında var. Ve bunları kabullenemiyorsanız zaten borsa size göre değil. Başka bir işle uğraşın derim size arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda şimdi borsada mantık devam ediyor. Temel analize biraz daha gireceğiz. Aşama aşama ilerliyoruz. Bir temel bir teori, bir temel bir teori. Bir sonraki videoda temele biraz daha gireceğiz. Biraz daha bilanço okumaktan bahsedeceğiz. Nasıl yaptığımızı, benim nelere baktığımı biraz daha dikkatli bakacağız. Böyle böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Soru ve görüşlerinizi aşağıda bekliyorum. Herkese iyi günler.